Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde sekizinci sınıflar için hep birlikte konuşma sınavına hazırlık yapacağız. Ben size öğretmeninizin sorabileceği sorulardan birkaç tane örnek göstereceğim ve bunlara nasıl cevap vereceğinizi hep birlikte inceleyeceğiz. Sınavlara hazırlanırken tabii ki en büyük destekçiniz Jasmin Akademi. Eğer sınavlarınızdan yüz almak istiyorsanız Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını ücretsiz bir şekilde indirip kullanabilirsiniz. Hazırsanız öğretmeninizin sorabileceği soru tarzlarını birlikte inceleyelim. İlk olarak öğretmeniniz size iyi, doğru bir arkadaşın sahip olması gereken özellikleri sorabilir. Böyle bir soruyla karşılaşırsanız öğrendiğiniz personality yani kişilik özellikleri anlatan kelimeleri kullanmayı unutmayın. Yani şu şekilde cümleler kurabilirsiniz.
True friends support and trust each other. That is important for friendship. A friend should be honest and loyal. Friends also need to have similar interests, respect, and patience. They can count on each other and never tell lies.
İkinci olarak öğretmeniniz size en yakın arkadaşınızın kişisel özelliklerinden bahsetmenizi isteyebilir. Arkadaşınızın hem iyi hem de kötü kişisel özelliklerini anlatırken şu tarz cümleler kurabilirsiniz.
Jessica is my best friend. She is like a sister to me. We share similar interests. She is an honest person and never tells lies. I can count on her, and she always backs me up when I need help. She makes me laugh and is always cheerful. She is kind and tactful.
Öğretmeniniz size ne tür müzik sevdiğinizi ve ne tür müzik sevmediğinizi sorabilir. Sevdiğiniz ve sevmediğiniz şeylerden bahsederken ikinci ünitede öğrendiğiniz keen on, fond of, crazy about gibi ifadeleri kullanırsanız öğretmeninizin çok hoşuna gidecektir. Şu şekilde kendinizi anlatabilirsiniz.
I am keen on listening to classical music because it is relaxing, but I can't stand metal music. It is too loud and unbearable.
Ayrıca öğretmeniniz size ne tür kitaplar sevdiğinizi ve ne tür kitaplar sevmediğinizi sorabilir. Böyle bir soruyla karşılaştığınızda kendinizi şu şekilde ifade edebilirsiniz.
I prefer reading biographical books because they are educational. I hate romance. I think it is ridiculous. I am fond of reading detective books. They are fun.
Son olarak öğretmeniniz sizden düzenli bir şekilde yaptığınız aktivitelerden sıklık zarflarını da kullanarak cümleler kurmanızı isteyebilir. Sıklık zarfları oldukça önemli. İkinci ünitede bulunan bu kelimeleri tekrar etmeden sınava girmeyin. Yaptığınız düzenli aktiviteleri şu şekilde anlatabilirsiniz.
I usually wake up early in the morning. I always have breakfast before going to school. After school, I often do my homework and sometimes play football with my friends. I also help my parents around the house. In the evening, I usually watch T V or read a book. I rarely go to bed late because I need enough sleep.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize şimdiden başarılar.